Hazreti Üstad 1953 herhalde Nisan ayı başları olduğunu hatırlıyorum. Evvela <clears throat> Beyazıt'ta Marmara Palas diye bir otel, halen Marmara Çarşısı diye şey diyor. O otelde yeni yapılmıştı bina. İstanbul'da da o devrelerde yapılan Cumhuriyet devresinde ilk otel sayılır. Ondan sonra bu Hilton'lar filan hiçbirisi yok o zaman. Ondan ve orada Hazreti Üstadımız kalıyor. Fakat hem binanın yeni olması, bir rutubet şeyi ondan, hem böyle çok yani öyle lüks bir bina, otel olma vasfını gösterdiği için böyle çok karışık insan tipleri orada Üstad Hazretleri rahatsız oluyor. Başka bir otel, bilhassa ahşap bir bina olmak üzere araştırılıyor. Muhsin abi arıyor. Ziya abi, Muhsin abi, Ahmet abi. Ondan Üstad birden gelmiş İstanbul'a, benim haberim yok. Fakat fırında o esnada ben çalışıyorum. Onunla Hazreti Üstad Mehmet Fırıncı'ya haber verin demiş. Ondan Ahmet abi gelmiş fırına. Ondan sonra ben de yokum ve bir pusula bırakıyor. Hazreti Üstadımız İstanbul'da Marmara Oteli'nde Sizin bilmenizi istedi şeklinde. Ben o pusulayı görünce birden tabii şok oldum. Ve hemen Cuma günüydü. Ondan sonra Cuma namazına çıkar diye şey yaptım. Otelin karşısında bir yerden bekliyorum. Baktım Cuma vakti şey etti fakat ya böyle bir zuhurat olmadı. Sonra işte şey etti. Otele girdim. Ondan yaşlı bir hanım, temizlikçi. Dedim bir İslam alimi burada kalmış, kalıyormuş. Bunu gördünüz mü, nasıl oldu? Ya, aa oğlum gitti dedi. Ona. Allah Allah. Nereye gitti? Bilmiyorum. Ben tabii çok üzüldüm. Sonra Cuma namazını Beyazıt Camii'nde kılıp Süleymaniye 46, 50 o zaman. 46 değil. 50 numara. Anahtarı bende var. Ondan gittim orada. Gece çalıştığımız için biraz istirahat edeyim diye. Sonra işte ikinden sonra falan bir arkadaş geldi. Ondan hoş geldin, beş gittin, tanışıyoruz. Marangoz. Ondan sonra ve biraz da gülüyor bir şeyler. Hayrola ne oldu falan. Ya üstadı ziyaret ettim ben falan. Ya nerede, ben de onu arıyorum diye. Netice üstad Çamlıca'daymış. Çamlıca'da o <clears throat> Çilehane tarafında mescidi Bodrumi Mescit diye bir mescit vardı o zaman. Onun karşısında bir bina. Onlar. Neyse o gün gidemedik. Ertesi gün <clears throat> sabahleyin gittim. Ve olduğu gibi şey etmiyorum. Gittim. Oradan da Hazreti Üstad ayrılmış. Fesubhanallah. Tabii ne olduğunu da bilmedim. Gene şey olarak. Sonra o gece Şehzadebaşı'nda Şu Grand Büyük Hamit Otel diye şimdi o otelin bulunduğu yer talebe yurduydu. Ondan sonra yarı ahşap bir bina. Gece saat 1'e kadar bekledim. Muhsin abi geldi. Muhsin abi geldi. Dedim ya arıyorum. Ondan Üstad Hazretleri Helvacı Şükrü Efendi'nin Bağlarbaşı'ndaki evinde. Yani bir otel şey ettik, aradık. Fakat şey etmedi. Bir türlü münasip bir yer denk getiremedik. Ondan şey vaziyetteyiz diye. Sonra işte ben o epey konuştuk. O zaman bizim yeni biz de oraya taşınmıştık. Sultanahmet'teydi ev. Ondan fırın bu tarafa geçince, eskiden Nuruosmaniye'deydi fırın. Ondan fırın Çarşamba tarafına bir yeni daha geniş şey, bir hareketli bir yer olsun diye oraya geçince evi de bu tarafa taşıdık. Manav Fethi Efendi'nin evi. Ondan kiraladık orada. Evi oraya taşıdık. Ahşap bir ev. Küçük yani iki odalı filan böyle. Ondan sonra ve bu esnada işte ben o düşündüm. Dedim ben Muhsin abiye, Peder Valide'ye söyleyebilirim. Yani biz fırının yanında boş bir boşalmıştı. İhtiyattan biz orayı kiraladık ama boş duruyor. Oraya geçebiliriz. Ondan Üstad Hazretleri de bizim şu andaki kaldığımız evde kalırsa bu maksat hasıl olur. Ondan ve gece hatta gidelim görelim dedi. Fatih Camii'ne kadar gittik. Dedi ya ben görsem de hiç şey yok. Sen git Peder Valide ile konuş. Sabahleyin gel beraber üstada gidelim anlatalım. Tamam, çok güzel. Ve ben şey ettim. Gittim. Gece Peder Valide zaten bizde hep geç şey fırıncılık olduğu için ondan sonra ve şey yaptım.
Anlattım durumu. Babam biliyor zaten Risale-i Nur'larla benim çok yakından şey olduğumu. Zaten üstadı da o bana ilk defa 1946'da Büyük Doğu'da çıkan biraz tarihçesinden üstadın, bu dünyada bundan daha büyük bir alim yok, en büyük bu diye söylemişti. Oradan babama anlattım. Tamam dedi, biz her şeyi bırakıp çıkarız. Ondan sonra ve hakikaten sabahleyin gittik Muhsin abiyle Hazreti Üstad'ı ziyaret ettik ve şeyi anlattık. Hazreti Üstad tamam gelelim bakalım dedi. Ama sen git dedi evvela, evden ayrılsınlar biz bakalım. Tamam dedim. Ben süratle ayrıldım. Bir taksi tuttum. Üsküdar vapuruna geldim. Bir vapurla geçtim bir taksiyle onunla. Fakat tam ben kapıyı açarken Hazreti Üstad da geldi. Ondan daha eve girmeden ve beraber girdik artık onunla. Böyle Peder Valide evde onunla. Tabii biz açıp zile bastım. Açıp girince onlar da hemen hazır zaten biliyorlar. Ondan sonra merdivenlerden inerken biz de girdik. Ondan sonra ve babam üstadımıza hoş geldiniz diye elini öptü. Şey gösterdi çok. Üstad da ona şey etti. Hatta bazı mektupları ben babama yeni yazı yazıyorduk. Babam da hattı Kur'an'a çeviriyor, öyle gönderiyordu üstada. Ondan sonra o hususta askerde raportörlük yapmış. Ondan sonra Bahri İsmet Bey'in raportörü çok iyi kuvve-i kalemiyesi vardı. Ve netice Hazreti Üstad gördü. Gayet güzel dedi. Ondan sonra ve biz Peder Valide ve ben anahtarları teslim ettik, evden çıktık. Onlar, yani çok zaruri ihtiyaç eşyaları zaten onlar hazırlamışlar. Aldık. Fırının yanında. Tabii orası bomboş. Ondan hemen kısa zamanda birkaç saat yani içinde biraz oturulacak hale getirdik, şey ettik, bir şeyler aldık ondan sonra ve o devrede Hazreti Üstad yani en son Şeyde baktım, Mustafa Bey'de, Mustafa Nutku Bey'de rapor var. 27 Temmuz tarihli. Yani aşağı yukarı ondan sonra da kaldı. Demek 3,5 ay falan kalmış Üstad orada. Ve o esnada tabii çeşitli şeyler. Ben her gün hemen geliyordum yani. Ummiyetle ikindi namazları Üstad'la, yani Üstad'ın arkasında kılıyorduk.